İyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Çatı katı çiftliğime hoş geldiniz. Bugün civciv büyütme hakkında biraz bilgi vereceğim. Sizin de böyle hareketli, sağlıklı civcivleriniz olmasını istiyorsanız yapacağınız şeyler basit arkadaşlar. Bakın nasıl hareketliler. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, makineden çıktıkları zaman ben ilk gün pekmezli su veriyorum. Daha sonra ikinci gün temiz su. Yani bu ilk bir hafta hep hazır su kullanıyorum civcivlere. Çok klorlu sulardan kullanmıyorum. Yem olarak etlik civciv yemi CP'nin, onu veriyorum. İlk gün pekmezli su, hafif böyle civciv suluklarım var. Hafif pekmez, üstüne de hazır su ekleyip biraz içmelerini bekliyorum. Daha sonra altlarında gazete var. Gazete seriyorum. İlk başta tellere basmıyorlar. Gazetenin üstüne de biraz yem atıyorum. İlk günü öyle geçiriyoruz. İkinci gün saf su, temiz, hazır sudan veriyorum. Yine yemleri sabit yere döküyorum. Sonraki 3 gün ben ana kucağında beslediğim için gece gündüz lambası açık. Gazlı termostatı var. Kendi ayarlıyor. 35 derecede ilk gün. Daha sonra kademeli olarak düşürüyorum ben. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. 29 derecede. Sonraki 3 gün probiyotik toz var. Yani her yerde bulabilirsiniz. Sonraki 3 gün enerji versin diye probiyotik toz sularına karıştırıyorum. Daha sağlıklı oluyorlar. Daha sonra yemlerini artık yere atmaya bırakıyorum. Böyle hazır yemlikler var civcivler için. Onlara geçiyorum. Artık bunlardan yem yemeye başlayabilirler. Bunlara uğraşmak 5 gün böyle devam ediyorum. Ben gece gündüz beslendikleri için o 3 günlük probiyotik zamanında gündüz saf su, gece probiyotikli su veriyorum. Bugün 6. gün. Şöyle kendime civcivler için hazırladığım sirke, sarımsak, limon. Bunu yapıp 10 gün böyle karanlık bir yerde bekletiyorum. İyice özdeşleşsin diye. Bugün de civcivlere sağlıklı olmaları için, biraz daha direnç kazanmaları için onlara vereceğim. Miktarını da size göstereyim. Çok vermenize gerek yok. Zaten bu saf, içinde su karışık değil. Şöyle göz kararı, bu yeterli olacaktır onlar için. Civcivlerin kendini toparlamasını sağlar. Yani böyle yaparsanız kolay kolay da civciv kaybetmezsiniz. Yani civcivler için en önemli şey sıcaklık. Sıcaklığını korursanız, rüzgar almazsa civcivler her türlü büyür. Biraz da sağlıklı olmasını istiyorsanız bu dediklerim sizin için güzel bir bilgidir. Civcivler çok hareketli maşallah. Dediğim gibi yani makineden çıktıktan sonra hasta olmayan hiçbir civcivi kaybetmedim ben. Maşallah. Görüyorsunuz işte. Nasıl hareketliler. Bunların böyle hareketli olması hep enerjilerinin yüksek olmasından kaynaklı. Bu biliyorsunuz işte bunu bile kaybetmedik. Sakat olan civcivimiz ayağı doğuştan geri dönüktü. Yani bunu bile kaybetmedik. Yine beslememizi yapıyoruz.
Yemini kendi yiyor o. Arkadaşlar bu şekilde civciv bakımı az dikkat istiyor. Başka hiçbir şey değil. Dediklerimden uygularsanız gayet sağlıklı civcivleriniz olur. Buradaki civcivlerimizden kel civcivlerimizin yarısını sahiplendirdik. Diğer yarısı da rezerve edildi. Birine vereceğiz. Zaten ispençleri de kendimize büyütüyoruz. Damızlık olarak. Nasip ederse bu şekilde devam ediyoruz. Makinamızı doldurmuştuk dün. Çalışıyor. İnşallah 26'sında çıkımımızı alacağız. Burada da ispençlerimiz. Blue Buff Americano'lar. Yine çiftlik günlerimiz böyle arkadaşlar. Çatı katı çiftliği. İleriye dönük şuraları da düşünüyoruz. Nasip kısmet bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Tekrardan iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.